Rusya'dan geldiğimiz zaman bin dokuz yüz on sekiz plaketler yirmi iki devlet gezdim. Bakanlarla, cumhur reisleriyle oralarda konuşmalardan sonra verilen plaketler. Bunlar
Hmm.
böyle, bunlar o plaketler. bin dokuz yüz elli üç Ankara'da Atatürk şeyine çelek götürür.
Anıtkabir'e.
Anıtkabir'ine. Orada hep Kars'ın eski esnafları, tüccarları.
Ha, ileri gelenler.
He. Hep bak hele, çek fotoğrafını. O adamlardan bir tane bu caddede bulabileceğim mi?
Ee,
Çiftliğim var ya burada hayvancılık üzerine.
evet, çiftliğiniz var.
Beni bak çanta elinde, beni çanta hediye verip yolcu ediyor arabasıyla, makamından Cumhur Reis.
Ha.
Yine eski başbakan. O da benim. Benim gençliğim. Türkiye'nin en zengin adamlarından Kayserili.
Kayserili.
Saray halılarının sahibi. Bana plaket verir şimdiki siz Cumhur Reisi. Orada da Kiev'deyiz.
Kiev'desiniz.
Evet.
Hmm. Haca gittiğiniz zaman
Evet. Gelen muhacirler bin dokuz yüz on sekiz Ravan'dan.
Revan'dan
Ha.
bin dokuz yüz on sekiz.
Evet.
Orada iki bin on iki.
O da gene bana plaket verirler. Bu da bin dokuz yüz on sekizde bizim adamlarımız Gürcistan'dan gelen. Bu da borsa başkanı. bin dokuz yüz yirmi yedide babam tercümanlık ediyor Rusya ile Türkiye'nin arasında. Atatürk veriyor.
Allah rahmet etsin babanıza da.
Babamız bu.
Şu sağdaki
Evet. Bu da Kayserili büyük iş adamı. Kayseri'nin bana plaket vermiş. Durum böyle. Her şeyin bir sonu var artık. Yaşlılık.
tam bir asır olmuş hacım. bin dokuz yüz yirmi beş iki bin yirmi beş. Anıları, plaketleri, fotoğraflar, arşivler, belgeler.